Evet, her zamanki benim klasiğim yani. Yayını kapatıyoruz, makine veriyor. Yayına başlıyoruz, bir şey vermiyor. Neyse, şu güzel görüntüyü de almışken devam edelim bari.
Ama çok güzel bir ekran.
Vallahi güzel yani. 1500 var, o 1000 oldu. İyi verdi ama Mustafa abi.
Evet evet, çok güzel.
Kaç bin veriyor toplam?
Çok güzel. Osman sen sayardın ya, yok 7000 verme.
7000 verecek. Ben sayamam bu kadar parayı.
Osman abi bu senin oynadığını. <laughs>
Ben sayamam bu kadar parayı. 7000, 6000 lira alırım ben. 6200. Allah bereket versin. Tamam.
Bence de abi. Ya söylemeyeyim diyorum, söylemeyeyim diyorum da. Ya gel de söyleme şimdi. Biraz önce YouTube'dan birisi bana yazı yazmış ki ya bunu paylaşıyorsun, niye Allah'a şükür falan diyorsun. Ya size ne kardeşim yani, bu işte hayatın gerçeği yani. Niye şükretmeyelim?
Tabii canım, imansız mı öyle?
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Sanki sadece kendilerinin dini yani. Din hepimizin dini. Bu arada hepinizin kandili kutlu olsun.
Amin. Cümlemiz inşallah.
Mübarek olsun. Allah tekrarını nasip etsin. Allah Allah ya, böyle inanamıyorum böyle insanlara ya.
Bir başı atsaydı o 7'yi.
Yani. Hadi bir de free game alalım Mustafa abi. Free game'i de aldık.
Aldık.
Hadi beşleyelim bari.
Olsun, 3 olsun bizim olsun.
Aynen, 3 olsun bizim olsun.
5 olsaydı aşırıya yine 5000 atacaktı.
Tabii. Neyse böyle de içine şimdi 7'leri falan verir.
Evet.
Çünkü açıldı gibi sanki.
Bir de o büyük.
Vallahi açıldı gibi dedik, hiçbir şey vermedi Mustafa abi.
İyi, vermedi.
Olsun.
Olsun.
Hadi bakalım, şansın bol olsun.
Teşekkür ederim.
Görüşürüz abi.
Teşekkür ederim.